Şimdi de Subway Surf çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte girelim odamıza arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi geldik. Açma. Açma.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben de yanındayım.
Arkadaşlar.
Görünmüyoruz değil mi?
Hayır, Mira oynamıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar oynuyorum.
Ya arkadaşlar kandırıyor. Allah Kur'an çarpsın da oynuyorsun.
Allah Kur'an çarpsın.
Tövbesi geçmezdi. Tövbesi geçmezdi. Tövbesi geçmezdi.
Tövbesi geçmez.
Şu anda sen oynuyor musun peki?
Oynayacağım. Sen yanınca ben oynayacağım.
Hayır. Niye kandırıyorsun onları? Oynuyorum diyorsun.
Ben arkadaşlar Mert
Tövbesi geçmez. Sen tövbe desen bile Allah kabul etmeyecek.
oynayacağım.
8 yaşındayım arkadaşlar. Yo, ben sana oynatmayacağım.
Arkadaşlar ben sizi izleyeceğim.
Arkadaşlar yeni yüklediğimiz için böyle.
Arkadaşlar bende de var onun.
Ya arkadaşlar yalan söylüyor. Sildi sonra tekrar yükledi.
Arkadaşlar Mert şimdi yanacak, görecek.
Görürüz.
Arkadaşlar yanacak. Biliyorum. Birazcık zor geçer.
Aynen çok zor geçerim. Aynen.
Salak biraz.
Ne diyorsun videoda?
Şaka.
Bu geldi. Dan.
Lan kay kay gitti.
Dan dan.
Yenemezsin.
Yenerim gör.
Yapamazsın, yapamazsın. Yapamazsın ki.
Şöyle.
Yapamazsın ki. Yapamazsın ki.
Şöyle.
Sonra bana gelecek.
Şöyle.
Yapamayacaksın.
Senin yüzünden hepsi ya.
Ben yaparsam ben.
Hı hı.
Ben yapacağım hadi.
Oo, rekor kırdı. Hı hı.
Arkadaşlar ben slime'ı seviyorum.
Ya arkadaşlar bu ne slime'ından bahsediyor?
Arkadaşlar bende pembe bir slime var.
Ya arkadaşlar yalan söylüyor bu ya.
Slime yok mu bende?
Çok yalancı.
Bende slime yok mu?
Arkadaşlar bu çok yalancı.
Bende yok mu slime?
Ben size diyeyim arkadaşlar.
Bende var arkadaşlar.
Şu anda sizi kandırıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bende var.
İnanıyorsanız ona inanmayın.
Bende var.
Arkadaşlar inanıyorsanız <laughs> inanmayın.
Anne.
Anneyi çağırma.
Anneyi çağıracağım, diyeceğim ki anne.
Ya sus ya.
Video çekiyoruz.
Sus ya sonra.
Anne. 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 Gel video çek bizimle.
Gel bebeğim. Ay.
Anneyi çağırmayacaksın. O zaman açmıyorum.
Ay.
Anneyi çağırma. Çık. Çık öyle.
Çağıracağım. Çağıracağım. Kapıyı açacağım. Ben kapıyı açacağım.
Kilitledim kapıyı arkadaşlar.
Havluyu çıkar.
Havluyu ne yapacaksın? Al aç. Al aç hadi.
Tamam. Açın.
Anneyi sen de çağırmayacaksın.
Tamam. Kapıyı var.
Arkadaşlar bu videoya 25 like gelirse, ay bu videoya eğer 26 abone olursak size annemin yüzünü göstereceğim. 30 abone olsak size babamın yüzünü göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyundan sıkıldım.
Arkadaşlar biliyorsunuz kapıyı açamıyoruz.
Şimdi ben bu oyundan sıkıldım. Arkadaşlar vazgeçtim aslında. Bu oyunu çekmeyecektik. Tabii ki de Car Parking arkadaşlar.
Arkadaşlar abim hep sürekli değiştirip duruyor.
Dur dur dur. Ama ne yapayım? Sıkıldım. Ben Car Parking'e girmek istiyorum. Öyle değil mi arkadaşlar? Ay başlıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Yastık getirsene Mira.
Nasıl kapanacak?
Yastık getirsen kapanır. Yastık getir.
Nasıl kapanacak?
Yastık getir söyleyeyim. Yastık getir söyleyeyim. Arkadaşlar arabalarımı size göstereyim. Yastık getir. İlk Tofaş'la zaten başlıyoruz. Getir yastık. Sonra bu var. Taksi arabası. Sonra bu var. Peugeot. Sonra bu var. Bunu satacağım arkadaşlar birazdan. Bu var. Bunu da satacağım. Bu var.
Arkadaşlar abim hep değiştirip duruyor oyunlarını.
Bu var. Bu var. Bu çok güzel arkadaşlar. Miraç o da yazıyor çünkü bana bunu Miraç verdi. Vaslı. Ben bununla hiç oynamadım yani. Bir şu var. MKR taşımacılık. Bir de Hondacılar. Şöyle bir arabamız.
Aç kapıyı. Aç.
Bir de bu var yani.
Anahtarı var.
Sonra şu var arkadaşlar.
Hayır.
Böyle golf.
Aç bunu.
Sonra şu var. Doblo.
Roblox bile var. Roblox'a bile girmiyor.
Şöyle.
Hatta bakın burada ne var? Fiat logosu.
Roblox. Roblox kapandı arkadaşlar, biliyor musunuz?
Fiat. Evet arkadaşlar ya, Roblox açıldığında size video atacağım. Ferrari'miz burada. Pagani'miz. Arkadaşlar biz zengin olduk arkadaşlar. Ben zenginim. Arkadaşlar hiç bu arabayı sürmedim. Bir de şu Miraç Oto'yu kaldırayım değil mi arkadaşlar ya?
Arkadaşlar bakın ne yapıyorum.
Hiç güzel durmuyor ama ya. Miraç Oto'ymuş.
Arkadaşlar az kalsın.
Bastı arkadaşlar bak. Gelelim oraya Mert Oto yazalım. Şunu şuraya. Bak. Ne oldu şimdi ya?
Arkadaşlar bakın kapanıyorum.
Arkadaşlar ne oldu?
Hayır. Arkadaşlar slime'ıma bakın. Slime çok güzel.
Arkadaşlar bu yazıyı nasıl siliyorduk? Heh.
Arkadaşlar slime var benim, slime'im var. Bu slime. Bak güzel.
Yazıyı silmeyi unuttum.
Slime'ımı görmüyorsunuz ama var.
Arkadaşlar nereden yapıyorduk? Hı.
Çok pahalıymış bir de var benim. <laughs> Çok pahalı bir şey çıktı. Onu almıyorsunuz siz. Lütfen alın. Çok pahalı ama sayı değil. O da bir canavar onda. Sakın alınacak yırtmayın onu. Bir tane yeni aldığınız şeyimiz var da
Yırtın.
sayılarınızı yırtmayın. Onların da bir kalbi var.
Yo, niye yalan söylüyorsun? Ya arkadaşlar bunu nasıl çıkartıyoruz?
Ama
Aa,
arkadaşlar benim de slime'im var, biliyor musunuz?
şu yazıyı silmek istiyorum.
Mert yalan söylüyor şu an. Çünkü onun slime'ı yok.
Var.
Nerede? Nerede?
Hem bu cama yazıyor. Camda oluyormuş ya.
Yanlışlıkla fırlattım. Pırtadan demişim.
Polis ışıkları cam feneri.
Pırtadan de. Mert pırtadan de.
Dur onu silmiyorum.
Mert!
Şu yazıyı siliyorum.
Pırtadan de.
Pırt adam al.
Tamam. Tekrar pırtattım, iki kere yaptım. Pırtadan de.
Sonra pırt adam pırt adam. Sonra şu yazıyı siliyorum.
Arkadaşlar bakın düştüm.
Tamam. Şimdi ben bu arabayı çok güzel bir araba yaparım.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Yeni bir şey benim abonem var.
Şuraya Mert Oto yazıyoruz.
Arkadaşlar benim abonem var.
Mert Oto.
Ben video çekiyorum, hiç siz almıyorsunuz.
Mert
Hiç izlemiyorsunuz da.
Oto.
Lütfen izleyin. Ve kalbinize düşman olun. <laughs> Düşman.
Şöyle büyütelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bay bay, ben gidiyorum. Bu oyundan ben ayrıldım.
Arkadaşlar şöyle büyütelim. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi şuraya yazı yazıyorduk. Evet, tamam. Bu yazıyı büyütelim. Arkadaşlar şimdi de bir şey yapıyorduk. Şimdi kapımızı kapatalım bir. Tamam. Arkadaşlar şunu çevireyim ben. Şimdi şunu büyütelim bir ya. Ne yaptık oğlum? Şöyle. Büyütelim. Bakalım Mert Oto. Plakamız vardı bizim. Plakamızı takalım. Plakayı takalım. Ön, arka. Şimdi bunu taktık ya. Arkadaşlar şimdi çakar takacağım ben. Baraj. Araba güncelleme. Dış dizayn. Sonra çakarlara gelelim. Bir de rüzgarlık takacağım. Nerede çakar? Miraç. Diyorum ya çakal oluyor. Yok çakar makar. Çakar ışıkları diyoruz ya. Ama bizi kandırmış bakın Miraç. İşte oğlum Miraç böyle. Her zaman bizi kandırıyor. Oluyordu tamam da. Şimdi niye olmuyor? Oluyordu ya. Şimdi niye olmuyor da? Neyse tamam. Takmarız. Takmayız. Şimdi ne yapalım arabamıza? Bir şey daha yapacaktım. Heh, rüzgarlık. Yani ben unuttum ismini neredeyse. Bakalım ne. Şuna bakalım. Of, bu çok iyi durdu. Elbette daha güzelleri var ya. Şu güzel ya. Ben bunu beğendim. Şunu takalım. Bir de arabayı şundan takalım.
Bunu siyah yapalım. Rüzgar değil de siyah yapacağım. Rüzgar. Tamam. Çok güzel oldu arabamız. Şimdi dur. İlk buna bir sürüş testine çıkalım değil mi arkadaşlar? Şuna basalım. Başla.
Aç.
Şuna gir. Kapıyı kapat.
Bitti mi video?
Kapıyı kapat.
Videom bitti mi?
Hayır bitmedi. Hala çekiyorum.
Arkadaşlar bakın ben de geldim. Nerede arkadaşlar?
Ben sana 100 kere yastık getirdim. Getirsene, burada boynum ağrıdı. Şimdi burada.
Şimdi yastıksız benim gibi hani ben öyle uyuyordum ya. Öyle ya.
Verdiğin araba da güzelmiş ha.
Başta mı uyuyorsun?
Hayır hayır, Miraç bana yeni araba vermişti.
Miraç. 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 Ya senin boyun mu ağrıyor?
Öyle gözlerim gözüm takmış mı?
Sen yastık getireyim mi?
Evet.
Aa, burada çok soğuk ben <laughs>
Bastlar. Mert o oğlum. Ben bu arabayı satacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de bu arabayı. Ben bu arabayı çok buldum.
Bu araba 1 milyona gider arkadaşlar. Araba bozuk ama biz bunu 1 milyona ateşleriz. Evet, bozuk araba araba getir. Arkadaşlar burada kasıyor bayağı araba. Of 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 of. Kasma abi. Burada beni oyundan atabilir arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Tam satarken oyundan atıyor arkadaşlar. Ya abi bu araba niye bu kadar? Araba pazarında niye bu kadar araba var? Bum bum. Oğlum bu ne? Oyundan attım. Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona ersin. Görüşürüz diyoruz. Bay bay. Ve görüşürüz.